Evet, şu an Siverek'e bağlı Uzunziyaret köyünde, eski diliyle köy, Urfa'nın Büyükşehir Belediyesi olması hasebiyle mahalle unvanını almış Uzunziyaret Mahallesi'ndeyiz. Kısa bir görünüm, kısa bir video çekeceğiz. Video tamamen tanıtım amaçlıdır. Olur ki e, gelen memurlar olur, öğretmenler olur. Google'da ya da YouTube'da Uzunziyaret Mahallesi'ni arattıklarında bilmeleri, görmeleri ve tanımaları amaçlıdır. Köyümüzün camisi. Coğrafi bir yapı. Tamamen kesme karataştan inşa edilmiştir. Evet, bizzat kendim de çalıştığımız, emek verdiğimiz bir cami. Taziye evimiz. Uzunziyaret Köyü İlk ve Orta Öğretim Okulumuz. Eski imam lojmanımız. Köy bakkaliyesi.